Gülşen Bayraktar Çolakoğlu, Türk pop müziğinin en önemli isimlerinden biridir ve Bangır Bangır gibi hitleri, provokatif şarkı sözleri ve sıradışı sahne performanslarıyla tanınır. 2022 yılında bir konserinde yaptığı esprili bir yorum nedeniyle büyük bir skandala imza attı. Videoda bir ekip arkadaşına "İmam Hatip'te okumuş, sapıklığı oradan geliyor" şeklinde bir şaka yaptı. Bu sözler muhafazakar çevrelerce dini değerlere hakaret olarak yorumlandı ve Gülşen halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tutuklandı. Bu olay Türkiye'de ifade özgürlüğü konusunda geniş çaplı bir tartışma başlattı. Birçok kişi tutuklamayı hükümetin sanatçılara ve muhalif seslere yönelik baskı uygulama çabası olarak gördü. Gülşen'in destekçileri "Gülşen yalnız değildir" etiketiyle ona sahip çıktı. Birkaç gün sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Gülşen bu dava ile ifade özgürlüğü mücadelesinin simgelerinden biri haline geldi.